Peki diğer bir tiyatro oyuncusu, oyuncu meslektaşın Asuman Dabak'a gidiyoruz. Arkadaşlarımız nasıl bu kadar zinde ve sağlıklı, ince kalıyorsunuz diye sormuşlar.
Erken yatıyordur.
Asuman Dabak'tan beklenmedik bir cevap geliyor.
51 yaşındaki Asuman Dabak'ın kaslı vücudunun sırrı ortaya çıktı.
Beslenme özürlüsüyüm zaten.
Asuman Dabak'ın bikini diyetinin sırrı ne?
Yıllardır sizi hep aynı kiloda, hep aynı formda görüyoruz.
Aman efendim.
Güzelliğinizden bir şey de değişmiyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bunu Ege bölgesine mi borçluyuz ya da doğa mı besleniyoruz?
Ya beslenmeyle ilgili ben bir beslenme özürlüsüyüm zaten.
Nasıl koruyoruz formunuzu?
Öyle sağlıklı beslenen bir insan değilim. Bir öğün maksimum, hadi böldük iki öğün diyelim. Ama organik yemeye çalışıyorum. Her fırsatta spor yapıyorum. İşte sörftü, yelkendi, yüzmeydi, bisikletti. Herhalde onların faydası var diye düşünüyorum.
Zinde olmasını erken yatıp erken kalkıyordur <laughs> diyorsun ama erken yatıp erken kalkmayla oluyorsa kesinlikle 51 yaşında ve ne denir?
O genetik bence. Onunki genetik. Yemeğe içmeye de dikkat etmiyor.
Ya vallahi bak, insanın kendine bakması ve gerçekten hani iyi bir sağlıklı olmasının en baş faktörü uyku.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ya
Kesinlikle öyle.
Evet.
orası öyle ama genetik faktör de ağır basmıyor. Mesela şimdi onda, hayır bir şey söyleyeceğim.
Basıyor tabii ki. Daha minyon olunca tabii ki daha az.
Bazılarına su içse yarıyor. O dünyaları yiyor. Aynı kiloda, hiç değişmiyor kilosu.
Evet gerçekten çok bayağı maşallah.
Ve gayet de iyi gözüküyor.
Evet çok da severim.
Başka maşallah diyeceğimiz bir isim de Yonca Evcimik. Yonca Evcimik de sosyal medya hesabından bikinili bir karesini paylaştı. Takipçileri gerçekten senin dediğin gibi bir maşallah dedi ona. Mavi boncuklar bıraktı.
Maşallah. Hakikaten maşallah.
58 yaşındaki Yonca'nın fit hali ve karın kasları, özellikle karın kasları dikkat çekti.
Hı hı.
O karın kaslarını da spor yaparak yapmamış. Bir operasyon geçirmiş ve operasyon sonrası kaslarına kavuşmuş. Onu da zaten gizlemiyor.
5 saat falan bıçak altına yattı. O
Genelde de
Ama bir şey
karın kasları için.
erkeklerin tercih ettiği bir yöntem.
söyleyeceğim. Yonca yıllardır hem dans ediyordu
Hep yaşının
Tabii.
hem spor yapıyordu ve gerçekten hani hak etti.
en iyisi. Evet. Evet.
<laughs> Yani sadece ameliyatla olacak bir şey değil bu bence.
Yok, ameliyatla oldu.
Çok iyi gözüküyor.
Hep yaşından daha küçük gösterdi Yonca.
Evet, minyon olmanın da faydaları var.
Evet. Yonca'nın annesi, rahmetli annesi ve ablası da hep onlar da yaşından küçük gösteriyorlardı.
Evet. Bu da işte genetik.
Genetik, evet, öyle bir şansları var.
Evet. Bir de böyle şimdi lafı geldi. Şimdi bazen diyorlar ki hep Instagram'da yorumlarda ve altlara insanların yazdığı şeyleri de okuyorum bazen böyle. Cevap vermiyorum çünkü hani verince de bu sefer
Bizim en büyük zevkimiz.
Bir tartışmaya mı ne?
şunu demiş bunu demiş diye programlara şey olmak, malzeme olmak durumunda <laughs> kalıyorsun.
Ha. Bize malzeme oluyorsun. <laughs>
<clears throat> Ya 58 yaşına gelmiş mayolu bikinili poz. Verecek tabii.
Versin ya. Tabii ki.
Verecek tabii. Ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Hem örnek de oluyor.
Evet. Evet.
Ayrıca da hani bu onu çirkin gösteren bir şey değil. Bir şey görüntüsü çirkin olur. O zaman hep beraber inestetik olmuş ya.
Evet.
Boş ver kaldır bunu veririz. Ama güzel bir şey de dünyadaki hani Jennifer Lopez'den tut bir sürü oyuncunun ya da şarkıcının fotoğraflarını görüyoruz.
Evet.
Hepsi bence takır takır muhteşem.
Ya da o kadar uzaklara gitme, Ajda Pekkan'a şapka çıkartıyoruz. 75 yaşında Ajda Pekkan.
Benim idolüm mesela.
Evet, hepimizin idolü olsun.
Yani hayatım boyunca keşke onun gibi olsam diye hep her zaman söylerim.
Esmerler Nebahat Çehre, sarışınlar Ajda Pekkan olsun.
Şimdi bir takipçimiz yazmış.
Muhteşem.
Selin diyor ki kızlar bazı programları sunanlar aşırı fit ve takip ediyorum. Her gün güzellik salonlarında bakım bakım kovalıyorlar. Daha sonra da ekrana konuk olarak hep doktorları çıkarıyorlar. Efendim şunu yiyin, bunu yiyin diye öneriler yapıyorlar. Yemin ediyorum artık sabrım kalmadı bunları görmeye. Bu ne yaman çelişki diyorum. Az biraz inandırıcı olsunlar. Ha. Yüzlerine gözlerine dolgular, botokslar yaptırıyorlar ama programlarında doktor ağırlayıp böyle doğal yöntemlerle nasıl zayıf kalınır, nasıl güzel kalınır önerilerde bulunuyorlar.
Ha, fitoterapist falan gibi yani ağırlayıp, yoksa hani genel cerrahi, estetik cerrahi mi ağırlıyorlar diyor.
Aynen.
Yok, fitoterapist falan diyor.
Yok, estetik cerrahi değil, böyle doğal yollarla, evet.
Evet, doğru.
Orada da bir çelişki var.
Doğal olan bir şey yok yani.
Yok.
Hani estetik diye bir şey var.
Var.
Ya da böyle davul gibi gerdiriyor. Haftanın 3 günü somon yiyorum. Üstüne kayısı yiyip bir bardak su içiyorum.
Yok artık.
O oldu canım.
O ancak ishal yapıyor.
Sen ona
<laughs> Evet.
<laughs> Burke, Müge ona o yalana dua etsin. Bir tanesi var, ışık dolgusu yaptırmış.
Ay, o ışık dolgusunu istiyorum. Ya bak ben de
Ay o çok biraz riskli, riskli.
Yok yaptım.
ya
Şimdi doktorları kızdırmayalım ama bir şey okudum, aman Allah.
Gerçekten. İşini iyi yapana gitmen lazım o
Evet.
kimse kızmaz ama ne var?
konuda.
Kötü yapan yapmayacak. İyi yapan yapacak.
Ne oluyor biliyor musun?
Kötü yapan da
Şuralarda gözaltı böyle memeler oluşuyor böyle.
memeyi öp başına koy, göz kanallarını tıkayınca körlük bile olabiliyormuş kötü ellerde.
Ha. Ha.
İyi yapan doktorlara bir şey demiyoruz.
O zaman botoksa devam edelim hayatımıza. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Evet. <laughs>